Selamünaleyküm arkadaşlar. Endonezya'dan hepinize merhabalar. Bugün sizlere biraz market fiyatları hakkında bilgi vermek istedim. Alfamart diye bir markete geldik. Bizim Türkiye'deki A101 veya BİM gibi düşünebilirsiniz. Alfamart, Indomaret bu gibi marketler Endonezya'nın bütün hemen hemen her bölgesinde bulunuyor. Fiyatlara geçmeden önce kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Hadi şimdi hep beraber fiyatları öğrenmeye başlayalım. Şöyle dondurma fiyatlarıyla başlayalım. Şöyle dondurmalar var. Bir de buranın para birimini bizim paranın iki katı olarak düşünebilirsiniz. Mesela 5000 rupiyası bizim TL ile 10 TL yapıyor yani. Öyle düşünebilirsiniz. Evet, burada böyle nuggetlar var arkadaşlar. Genelde Endonezyalılar bunları çok seviyor ve çok tüketiyorlar. Şöyle fiyatlara bakalım. 3 rupiye, acılısı var, daha acılısı var. Çeşit çeşit değişiyor. Mesela böyle sadeli gibi olanlar var. 3 rupiye bizim TL ile 6 lira, 6 lira 200 kuruş, 300 kuruş falan o gibi bir para yapıyor. Şöyle fiyat büyüklüğüne göre, küçüklüğüne göre fiyatları değişiyor. Şöyle biraz daha karışık herhalde, içinde etli falan, mantarlı, yumurtalı. Böyle 5500 rupiye, yani bizim TL ile 11 TL'ye falan tekabül ediyor. Şöyle 3 rupiye olanları da var. Bunlar da bizim TL ile yine 6 lira falan yapıyor. Böyle bir sürü çeşitleri var. Genelde 3 ila 4 rupiye arasında, bazen 5 olanları da var. Markasına göre, kalitesine göre fiyatları değişiyor. Şöyle kutuda olanları var. Yine şöyle biraz daha büyük boy. 6.200 rupiye. Böyle 5.700. Burada böyle şekerlemeler var. Paket paket şekerlemelerde 14-15 lira şöyle bir paketi bizim TL ile. Buranın rupiyasıyla 7.400 rupiye. Şurada mayalar var. Şöyle büyük pakette olan nuggetlar var. Kaçlıymış bu? Beşli, 5 paketi 17,5 rupiye. TL ile 35 TL falan. Esmer şeker arkadaşlar. Esmer şeker. Genelde soslarına falan katıyorlar. Böyle meyve falan yedikleri zaman bununla sos yapıyorlar. Biraz acı falan katıyorlar. Sos yapıyorlar. Bunun da fiyatı 14.900 rupiye. Yani TL olarak 30 TL falan. Şöyle tereyağları var arkadaşlar. Tereyağlarının da fiyatı 10.000 rupiye, yani 9.900, 10.000 desen 20 TL falan. Şöyle değişik markaları da var. Şöyle tereyağı, başka değişik bir marka. Bu da bizim TL ile 11 TL. Şöyle burada da puding yapmak için puding malzemeleri var. 11 rupiye, bizim TL ile 22 veya 23 lira falan. Burada yine böyle soslar var. Tavuk sosu, et sosu, böyle sos çeşitleri var. Fiyatlar da böyle. Siz kendiniz karşılaştırma yaparsınız Türkiye'deki fiyatlarla. İki katı yani atıyorum 6000 rupiye ise bizim TL ile yani ortalama 13 TL falan yapıyor. Burada yine soslar, fiyatlar şöyle. Tuz. Tuz şöyle bir paket tuz ne kadarmış? Yarım kilo. 6700 rupiye. 14 lira falan. Şöyle konserveler var. Balık konservesi 25.400 rupiye. 52 TL falan. Şöyle değişik marka yine konserveler var. ABC Sandnes diye. Bunun da fiyatı 29.600 rupiye. Sizin kendiniz zaten etiketlerde görüyorsunuz. Ona göre Türkiye fiyatlarıyla karşılaştırma yapabilirsiniz. Şöyle kiloluk unlar var. Bunun da fiyatı 14.700 rupiye. 30 TL civarında. Şöyle hemen burada domates sos, domates salçaları falan şöyle şişelerde var. Şöyle burada makarna var. Tanesi, bunun fiyatı yazmıyor arkadaşlar. Bu 5200 yazıyor ama ortalama 12.000 rupiye falan, yani 24-25 TL. Şöyle bir makarnanın fiyatı. Yine şöyle paketlerde olanlar var. Bunlar hazır. Sos. Bunlar sos. Makarna sosu. Şöyle soslar var. 18.500 rupiye.
Spaghetti.
Sos spagetti. Şöyle domates salçaları ekstra ekstra acılı diyor arkadaşlar. Şöyle fiyatlarını siz altta görüyorsunuz. Bizim TL ile iki kat olarak düşünebilirsiniz. 10.000, 13.000 rupiye, yani 26-27 TL'ye denk geliyor. Şöyle daha küçükleri var, 7500 rupiye. Yine şöyle soslar var. Yine fiyatlar. Buradaki market fiyatlarını Türkiye'deki market fiyatlarıyla karşılaştırabilirsiniz. 5000, buranın 5000 rupiyasını bizim TL ile 10 TL gibi hesaplayabilirsiniz. Yani 10 TL 200 kuruş falan o civarda bir şey yapıyor. Buranın 5000 rupiyası, 10.000 rupiyası 20 TL, 21 TL gibi bir şey yapıyor. Şöyle burada var. Şöyle çaylar var. 9900 rupiye. Yani bunlar da bizdeki gibi yani 9900 nedir ya? 10.000 ya 10.000 yap ya 9.5 yap aynı. 9999 gibi. Şöyle çaylar var 12.000 rupiye. 24 TL. Şöyle küçük paketler var. Sallama çay 5000 rupiye. Şöyle kahveler var burada. Üçü bir arada çeşitleri var. 7200 rupiye, 8700 rupiye, şöyle 9600. Çeşidine göre, kalitesine göre fiyatları değişiyor. Aşağıda da yine aynı kahveler. Şöyle Nesquik'ler var arkadaşlar. Şöyle büyük boyları 45.000 rupiye, 90 TL. Şöyle biraz daha küçük paketleri var, 25.900 rupiye. Burada şöyle cipsler var. Şöyle bir cipsler var büyük boy. 15.800 rupiye, 16.000 rupiye. Şöyle markasına göre, kalitesine göre fiyatlar değişiyor. 11.000 rupiye. Şöyle biraz daha küçük boyları var, 9300 rupiye. Şöyle kalitesine göre, ebatına göre fiyatlar değişiyor. Şöyle cipsler var, 18.900 rupiye. 38 TL'ye falan tekabül ediyor.
Burada böyle meyve suyu, süt ürünleri. Süt biraz burada Türkiye'ye göre pahalı. Şöyle 16.900 rupiye 1 litresi. Bizim TL ile 34 TL falan yapıyor. Şöyle 21 rupiye. Şöyle sütler. Şöyle meyve suyu 14.700 rupiye. Yine meyveli süt, meyve suyu, şöyle küçük sütler, meyveli süt, kakaolu süt, küçükler 3900 rupiye. Süt ve peynir ürünleri biraz daha Türkiye'ye göre pahalı. Şöyle size fiyatları göstereyim. Kendiniz oradan Türkiye market fiyatlarından karşılaştırma yapabilirsiniz. Şöyle şurada yine meyve suyu var 11.000. Şöyle kola var, Coca-Cola. Bunun da fiyatı 13.500 rupiye. 1,5 litresi 13.500 rupiye, yani 27 TL. Şöyle küçük sular var. 3 rupiye. Alfamart arkadaşlar. Alfamart'ın kendi marka suyu, sütü, suyu, affedersiniz, suyu. Şöyle Aqua marka sular var. 4000 rupiye, 8 TL falan. Burada şöyle sıvı yağlar var arkadaşlar. Şöyle 2 litresi 34.900 rupiye. Yani 2 litresi 70 TL. Şöyle 1 litrelikler var. 19.900 rupiye. 40 TL. Şöyle markasına göre, kalitesine göre bunların da fiyatlar yine değişiyor. Şöyle hepsini göstermek istiyorum size. Burada yine soğuk çay, meyve suları, şöyle fiyatları. Küçük kola, kutu kola fiyatları. Burada şöyle bisküvi, gofret çeşitleri var. Şöyle gofretler var. Buna fiyatını yazmamışlar. Şöyle gofretler var. 10.000 rupiye, 20 TL. Şöyle gofret 20 TL. 10.000 yazdığımız 20 TL. 8.000 yazıyorsa 16 TL. Öyle hesaplayabilirsiniz. Şöyle bisküvit çeşitleri. Böyle. Biraz daha pahalı. Bakalım markası neymiş.
Regal bisküvit diyor 60 TL. Şöyle yoğurtlar var. Küçük. Bunlar genelde meyveli yoğurt. Tatlı, bizdeki gibi sade yoğurt bulamazsın. Sadesini bile alırsan şekerlidir yani. 10.400 rupiye, 21 TL. Şöyle sosisler var. Soslu. Şöyle sade sosisler var. Şöyle yine meyve suyu çeşitleri, meyve suları. Süt yine. Meyveli içecekler. Şöyle sular. Soğuk kahve, Nescafe 7515 TL. Şöyle markasına göre, ebatına göre fiyatları değişiyor. Sizin kendiniz Türkiye'deki fiyatlarla bir karşılaştırma yaparak öğrenebilirsiniz tam. Şöyle deterjanlar var burada. Şöyle bulaşık deterjanı 9500 rupiye, 20 TL. Ne kadarmış? Kaç? 650 milim. Şöyle bulaşık süngerleri var. Yine daha değişik markalar, daha değişik fiyatlar. Şöyle oda parfümleri 30.900 rupiye, 62 TL, 63 TL. Şöyle sinek ilaçları. Bu da iklim sürekli sıcak olduğu için sinek çok oluyor. Şöyle sinek ilaçları var. Şöyle spreyler var. Şöyle çamaşır deterjanları var arkadaşlar. Sıvı deterjan 33.500, 67 TL, 68 TL falan yapıyor. Şöyle deterjanlar var. Toz deterjan 40.000 rupiye. Yani 80 TL, 81 TL. Şöyle çamaşır suları var 15.000 200 rupiye, 21.500 rupiye. Böyle deterjan çeşitleri ve fiyatları da böyle. Bezleri 53.900 rupiye, 107-108 TL falan yapıyor. Şöyle. Burada yine diş macunları, şöyle diş macunları var. 26.400 rupiye. İçinde fırçasıyla birlikte 52 TL. Şöyle Sensitivity diye diş macunları var yine. 31.000 rupiye. Yani 62 TL. Şöyle markasına göre fiyatları ebatına göre yine değişiklik gösterebiliyor. Şöyle yüz sabunları, el ve yüz sabunları var. Şöyle tane olanlar var. 2.2400 rupiye, yani 5 TL. Şöyle paketli olanlar var. 12.000 üçlü. 12.300 rupiye, 25 TL. Şöyle kremler var. El ve yüz kremleri 20.000 rupiye. Şöyle diş fırçası çeşitleri var. Bir sürü. Yine şöyle fiyatları siz oradaki fiyatlarla karşılaştırma yapabilirsiniz. Ve şampuanlar var. 28.900. Pantene'in şöyle şampuanları var. 58.500, 116 TL. Şöyle biraz daha büyük boyları var. 76.000 rupiye. Şöyle markasına göre fiyatlar değişiyor. Yine deodorantlar 16.900, 16.700, 19.000 rupiye. Burada bayanlar için yine deodorantlar, parfümler.
Burada böyle kaşar peyniri çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle. Süt ve süt ürünleri burada biraz daha Türkiye'ye göre pahalı. Şöyle bir dilimlenmiş kaşar peyniri 14.700 rupiye, yani 30 TL. Ne kadarmış? Kaç gram? Gramını da söyleyeyim. Okuyabilirsem eğer. 120 gram. 120 gramı 30 TL. Şöyle yine reçel çeşitleri var. Şöyle fıstık ezmeleri. Şöyle çikolata. Çikolata yine şöyle küçük bir şişesi 62.700, yani 130 TL. Şöyle Nutella'nın var. 44.100. Şöyle ekmekler var. Dilimlenmiş Fransız usulü şöyle ekmek çeşitleri var. 7000 rupiye. Bunların fiyatı yazmamışlar arkadaşlar. Üzerinde var mı diye bakıyorum da. 16.000. 16.000 rupiye. 32. Endonezya'da ekmek kültürü yok arkadaşlar. Ekmek yerine genelde pirinç. Bunlar pirinç tüketiyorlar. Şöyle ekmekler var. 13.000 rupiye. 20.000 rupiye. Bizim TL ile 40 TL. Şöyle 18.000 rupiye. 36 TL. Şöyle 6.900 rupiye. Burada şöyle biraz daha büyük kutularda bisküvit çeşitleri var. Şöyle 49 42.900 rupiye. Şöyle şunun fiyatı. Bisküvit arkadaşlar, bunlar bisküvit çeşitleri. Şöyle 37.700 rupiye. Burada da şöyle pirinçler var. 5 kilosu 74.500 rupiye. Yani 150 TL 5 kilosu. Bunlar market olduğu için biraz daha pahalı arkadaşlar. Pazardan daha uygun alabilirsiniz. Şöyle pirinç olsun, meyve sebze olsun, o tür şeyleri. Evet arkadaşlar, Endonezya'dan hemen hemen bütün bölgede bulabileceğiniz bir marketten size market fiyatlarını aktarmaya çalıştım.
Birazcık da olsa yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak, videolarımı beğenip yorum yaparak destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkta kalın. Görüşmek üzere.